Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Haddar veya Haggard Harvesting rotasyonu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Harvesting'i de 20. seviye yaptık. O yüzden burada rotasyon videosunu çekme sırası geldi. Videomuz böyle devam edecek. Elimden geldiği kadar yüklemeye çalışıyorum dostlar. Boşluk buldukça yüklemeye çalışıyorum diyerekten Woodcutting'in de bilgisini vereyim. Bir önceki videomuz Woodcutting'di dostlar. Kanalıma girerek Woodcutting'in de Haddar Haggard rotasyonuna bakabilirsiniz. Şunu belirteyim dostlar, bu benim kendi şahsi rotasyonum. Benim için en iyisi bu. Tavsiyemdir ki her videoda da bunu tavsiye ediyorum. Çıkın, kendiniz gezin, kendi kafanıza göre bir rotasyon illaki uydurursunuz. Hiç bilmiyorsanız benim gezdiğim yer sizin de işinize yarar dostlar. Diyerek dümenden rotasyonuma başlayacağım. Benim kendi şahsi fikrimce arkadaşlar 4 bölgede de harvesting ürünü çıkar. Ama ben şu ormanlık yere girmeyi uygun bulmuyorum kendimce. Oraya girmeyeceğim. Ya tabii her zaman bunu böyle yapmıyorum. Genellikle girmeyi uygun bulmuyorum. Çok kalabalıksa oraya da göz atabilirsiniz tabii ki. Ve ben ne zaman orada topladığımı hatırlamıyorum açıkçası. Öncelikle bir Haggard 8'e geçelim. Toplayıcılığın kapalı olduğu yerde daha net bir şekilde sizlere gösterebilmem için. Burada 10, 20, 30. seviye ürünler karışık oluyor arkadaşlar. Biz 20 olduğumuz için 20'ye kadar toplayabileceğiz. Önce bir gezelim şöyle. Gezerken de açıklama kısmına Harvesting'in rehberini, Dorion rotasyonunu ve Lunaskar Kingdom ya da Protean Kingdom rotasyonunu ekleyeceğim açıklama kısmına. Merak edenler varsa oraya bakabilirler. Kanalım zaten toplayıcılıklar üzerine, başka şeyler üzerine de merakınız varsa ona da bakabilirsiniz. Gelecek videolar için de haberini vereyim. Sonra tekrar gezmeye başlayalım arkadaşlar. Sonraki videolarda Mining, Quarrying, Archaeology ve Skinning'i 20'ye kasmaya çalışıyorum. Hangisini daha önce 20 yaparsam onların rotasyonu gelecek diye bilgisini de vereyim dostlar. Şöyle hızlıca başlayalım. Ben genelde bu kuşların buraya da gelmiyorum. Çünkü bu lavuklar zehir attıkları için Warrior'da biraz sıkıntı olabiliyorlar. Bu böyle ağaçların altında görürsünüz arkadaşlar. Bir saat toplayıcılığı yaptıktan sonra bu ürünlerin ne olduğunu detaylı olarak bakacağız. Rotasyonumuzu bir dönelim. Ondan sonra hangi ürünler var burada detaylı bir şekilde ona bakarız. Garlic bunlardan birisi. Bu 20. seviye harvesting ürünü arkadaşlar.
Burada biraz seyrek çıkmış. Burada gördüğünüz hepsi yerli yerine durur. Bazıları eksik arkadaşlar. Şu hizada gezerseniz mutlaka 3-4 tane görürsünüz başkası toplamadıysa. Ki ben Warrior olarak buraya gelmiyorum zaten. Onu da belirteyim. Ben sadece iki bölgeyi kullanıyorum. Ama burada da yeteri kadar harvesting ürünü çıkar. Sizi üzmez. Zucchini 30. seviye arkadaşlar. Biz onu toplayamıyoruz. Bu hizada da 3-4 tane çıkar. Burada da 3-4 tane çıkar. Burası kısa zaten. Yani Priest veya Rogue'yseniz buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Ama uyutma potu almanızı da tavsiye ediyorum buraya geleceksiniz. Eğer kürünüz de olsun Rogue'yseniz. Yoksa burada zehir yiyince ton atmak sıkıntı oluyor arkadaşlar. Oraya gittik. Oraya baktık diyelim. Buradan hemen böyle şöyle geniş alacağız. Buraya gireceğiz. Zucchini bir başka 30. seviye harvesting ürünü arkadaşlar. Şöyle kafayı çıkarttık. Bu tarafa ben hiç girmeyi uygun bulmuyorum. Gereksiz yere orada koşuyoruz. Mushroom 10. seviye, bunu zaten biliyorsunuz dostlar. Kingdom'da da bunlar mevcut. <clears throat> Bu hizada illaki bir iki tane daha başkası toplamadıysa görürsünüz arkadaşlar. Genelde burada garlic oluyor. Buralara da baktıktan sonra buraya karşıya bodozlama gireceğiz. Orada gördüğünüz gibi mushroom, şöyle ortalığa göz attık baktık. Bir adet mushroom'umuz orada. Bir adet onion, bu da 10. seviye Kingdom'dan, bunu zaten biliyorsunuz. Asparagus 10. seviye Kingdom'dan, bunu biliyorsunuz. Buradan böyle çaprazlama taraya taraya gidiyoruz. Limon 20. seviye arkadaşlar. Bizi mutlu edecek ürün 20. seviye olanlar garlic ve limon 20. seviye arkadaşlar. Zucchini onu toplayamıyoruz maalesef. 30 olduğumuzda o bize güzel para bırakacaktır. Onion arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle tarayarak sollu sağlı buradan gidiyoruz aga. Orada mushroom var gördüğünüz gibi. Garlic burada, asparagus orada. Limon önümüzde hemen. Oralarda aldıktan sonra şöyle taraya taraya gidiyoruz. Orada limon var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle sağa sola baka baka buradan kopturacağız. En çok bu bölgede var zaten. Bu bahçe bölgesinde bayağı bir harvesting ürünü var. Bura çok zengin arkadaşlar.
Ben iki bölgede topluyorum. Bir çölde bir de bahçede topluyorum. Başka yerlere gitmeyeyim arkadaşlar. Gitmiyorum. Dilim dönmedi. Bir tane orada garlic gördüğünüz gibi. Şu duvarın arkasında da çıkma ihtimali var. Burada da çıkma ihtimali var. Ya burada hepsi çıkmıyor. Burada toplayıcılık kapalı olduğu için biraz dağınıklık var dostlar. Yani benim böyle gezdiğim gibi gezerseniz sağa sola bakarak toplayıcılığın açık olduğu yerlerde zaten varsa gözünüzden kaçmaz. İlla ki gider toplarsınız. Genelde şu köşede de çıkıyor dostlar. Toplayıcılığın açık olduğu normal yerde. Bu ağacın orada da çıkma ihtimali oluyor. Bura biraz boş. Buradan hemen şöyle sollu vız yapacağız. Geçeceğiz. Diğer başa doğru. Orada mushroom var gördüğünüz gibi dostlar. Şunların içerisine bakmaya gerek yok. Toplam burada 7 farklı ürün var. İkisi 30, ikisi 20, 3 tane de 10. seviye arkadaşlar. Mushroom, onion, asparagus 10, limon ve garlic de 20. seviye. Zucchini ile pepper da 30. seviye. Onları toplayamıyoruz maalesef. Asıl para da halbuki zucchini'de. Bu tirantların içinde çıkar arkadaşlar ama burası için uyutma potunuzun olması gerekebilir. Çünkü bunlar agresif, gelip kafanıza bir tane koyabilir. Bayılırsınız sonra. Bu ağacın altında çıkar arkadaşlar. Bu taraflarda çıkar. Hemen önümüzde onion var gördüğünüz gibi. <clears throat> Vallahi başka da bu civarda çok yok. Buradan koyduk tohumunu. Çöl bölgesine gideceğiz. Orada mushroom. Böyle geçerken de bir sağa sola göz atarak gitmenizde fayda var. Yani toplayıcılık yapıyorsanız zaten gözünüz açık olsun arkadaşlar. Her yere şöyle illaki bakın yani dümdüz gitmeyin. Sağda solda belki gözünüzden kaçırabileceğiniz düzeyde çıkıntılar olabilir. Çölün mantığı da dostlar burada bir sıfır çizeceğiz. O çizeceğiz ağaçların altında. İlk başta şu baştan bir bakacağız. Burada çıkma ihtimali olur arkadaşlar. Bir adet limon orada zaten görüyorsunuz. Bu ağaçların altına çıkma ihtimali olur.
Burada çıkmamış. Ama normalde burada da çıkabiliyor tabi. Onu söyleyeyim. Buradan direkt transit karşıya vız. Vallahi arkadaşlar şu kıyıda köşede en uç noktalarda bile çıkma ihtimali var. Ben gitmiyorum. Yani koşmayı uygun bulmuyorum. Sizin işinize geliyorsa gidip gezin. Dediğim gibi herkes kendi rotasyonunu kendi yaparsa bir tane burada var. Bunun altına normalde 2-3 adete kadar çıkabilir arkadaşlar. Onu da belirteyim. Herkes kendi rotasyonunu kendisi için yaparsa en sağlıklısı olur. Nasıl kafanız rahat ediyorsa. Aşağı yukarı birkaç defa döndükten sonra mantığını anlarsınız zaten. Ki benim için en iyisi zaten bu. Ben böyle topluyorum. Bu ağaçların altında da çıkar arkadaşlar. Buraya da bir şöyle iyice bakmakta fayda var. Bir şuralara göz ata ata gitmekte bizim için iyi olur. Buradan da tomlatıyoruz. Hangi kamptaysak artık arkadaşlar değişeceğiz. Aha bura son nokta. Limon ve garlic 2 adet koyduk tomlu. 1'deysek 3'e, 3'teysek 4'e, 4'teysek 5'e geçme NP'niz varsa geçin. Yoksa 7. 1 ile 7 arası toplayabilirsiniz. 5'e herkes giremiyor. Bizim NP'miz yok. Gariban fukara olduğumuz için bizde ne arar? Diyerek arkadaşlar şöyle 1'e geçelim. Bir de ricamdır da arkadaşlar. 1000 aboneye ulaşmak benim için gerçekten çok önemli. Kanalım için bir dönüm noktası olacak. Şimdilik herhalde 160 küsür abonemiz var. Herkese çok teşekkür ederim. Yani 2 saniyenizi ayırarak bir tuşa basarak beni muazzam bir şekilde desteklemiş olursunuz ve cidden çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Onu da belirterek şimdi bir 1 saatlik hızlandırma yemeğiyle bakalım 1 saatte bize ne bırakacak? Onun denemesini yapalım dostlar. Şimdilik hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, 1 saat boyunca toplamamızı yaptık. Totalde buraya hesaplarını yazdık işte. 56 adet asparagus, onion 48 adet, mushroom 48 adet. Bunlar 10. seviye ürünler. Garlic ve limon 20. seviye ürünler. 66 adet garlic, 90 adet limon arkadaşlar. Burada fiyatları var. 777K asparagus. Pazardaki şu an en ucuz fiyatı neyse onlardan yazdım arkadaşlar. Totalde 2.6 M getirisi var diyebilirim. Ya bunu Dorion'la toplasam daha fazla para kasacağıma eminim arkadaşlar. Ama burada asıl amacımız 30'a kasmak olduğumuz için XP muazzam. Mesela kaç kasmış? %40 kasmış bir saatte ve sadece hızlandırıcı yemeğe bastık. XP yemeğe bassaydık mükemmel derecede bir XP kasıyor yani burada arkadaşlar. Amacınız paraysa Dorion'la toplamanızı öneriyorum Harvesting için. Dorion'la belki 3.5-4 M'e kadar çıkar. Ama burada 30 yaparsak Harvesting'i iyi paralar kasarız arkadaşlar. Saatte 5-6 M, yani çöp farmı atıyormuş gibi para kasmak mümkün burada. İnşallah günün birinde 30 yaptığımızda onu da deneriz sizlerle birlikte. Şu an 2.6 M bir para gözüküyor ki bir de şu an o kadar çok bulamadık. Herhalde toplayan başka arkadaşlar var. Saat sabah 7 olmasına rağmen biraz birileri var diyebilirim. O kadar da sakin değil ki pazar fiyatı da şu an çok ucuz. Günün ortasında baksaydık öğlen 2-3 gibi daha yüksek fiyata daha çok hesap yapma ihtimalimiz de vardı arkadaşlar. Yani bir şeyin birden fazla sonucu olabiliyor. Tek bir şeye bağlı değil, birden farklı seçenekleri oluyor. Ben pazardaki en ucuz fiyatlar üzerinden hesapladım ki bunu zorlasanız belki 3M'e çıkartabilirsiniz bu geliri. Bu da size kalmış bir şey.
Diyerek dostlar, Harvesting rotasyonum böyle, 1 saatte kastımız böyle diyerek açıklama kısmına bakabilirsiniz isterseniz. Hem Dorion hem rehber hem de Kingdom rotasyonu için ekstradan kanalıma da göz atabilirsiniz başka diğer toplayıcılıklar için arkadaşlar. Ve sizden ricam odur ki lütfen kanalıma abone olursanız beni gerçekten muazzam bir şekilde desteklemiş olursunuz. 1000 aboneye ulaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Onca yoğunluğumun arasında ben elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum. Sırada Mining, Quarrying, Archaeology ve Skinning olacak. Dördünden hangisi ilk 20 olursa onun videosu gelecek arkadaşlar. Bunların videosu Kingdom ve Dorion rehber videoları kanalımda mevcut. Dilerseniz onlara da göz atabilirsiniz diyerekten diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.